Merhabalar, Pervasız Gazetesi olarak bugün Akşehirspor Kulübü'ndeyiz. Hocam İbrahim Hocama birkaç soru soracağız, cevaplarını alacağız. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, alıştınız mı Akşehir'e, nasıl buldunuz?
Haliyle yaptığımız işi sevdiğimiz için Akşehir'e de alışmış bulunuyoruz. Sevilmeyecek bir tarafı da yok, gayet iyi, gayet de güzel gidiyor.
Çok memnun olduk. Ee, size ilk sorum, kaç yıldır futbolun içindesiniz? Teknik direktörlük yaşamınızda Akşehirspor kaçıncı takım oldu?
E, yaklaşık e, eğitim, futbolculuk ve teknik adamlık içerisinde, futbolun içerisinde yaklaşık kırk yılı aştı. Ee, Akşehirspor'da eğitimcilik hayatımın dışında kalan e, sekizinci takım.
Çok iyi. Ee, Akşehirspor'la anlaşmanız nasıl oldu? Devreye kim ya da kimler geldi? Girdi.
Devreye herhangi biri girmedi. Çünkü e, çalıştığımız kulüplerde ortaya sergilediğimiz e, mücadele ve elde ettiğimiz başarılar bir kredi olarak değerlendirildi. E, O krediyi e, Akşehirspor bizim üzerimizde bir tasarruf kullanarak e, bizimle anlaşmak istediler. Biz de şartların ve ortamın ve oluşumun, kurumsal yapının, e, yeni heyecanın peşinde olduğumuz için burada bu bahsettiğimiz bütün özellikleri e, kendi ideallerimiz içerisinde gördüğümüz için e, biz de seve seve geldik.
Çok iyi. Ee, geçtiğimiz yılın kadrosundan kalan futbolcular var mı? Akşehirspor kaç futbolcu transfer etti?
E, yaklaşık e, geçen seneki kadrodan sadece bir oyuncu var. Onun dışında geçen seneki kadrodan hiçbir oyuncu mevcut değil, yok. Sıfırdan yeni bir kadro kurduk. Bunun artıları olduğu gibi eksileri de şüphesiz var. E, yaklaşık şu anda e, altyapımızdan aldığımız oyuncularla birlikte yirmi yedi kişiyle çalışıyoruz.
Ee, sizce bu kadro şampiyonluk için yeterli mi?
Şimdi e, bu işi yapan insanlar yeterli sözcüğünü çok kullanmakta sağlıklı görmezler. Çünkü e, yeterlilik durumu ligde mücadele edecek olduğunuz diğer rakiplerin ortaya koyduğu performansla da orantılı olduğu için e, ama bizim kafamızda tasarladığımız yönetimin ve içinde bulunduğumuz ortamın bize sağladığı imkan ve olanaklar doğrultusunda e, bu kadronun kesinlikle şampiyonluk yolunda iddialı olacağını düşünüyoruz. Ama tabii ciddi rakiplerimiz de var. Çünkü bunu süreçte göreceğiz. Şimdiden e, Böyle maçlar başlamadan, mücadele başlamadan e, bunun hakkında kayıtsız şartsız şampiyon olacak olacağız dememiz biraz böyle ütopik bir durum olur. Ama inancımız tam, o yolda ilerliyoruz. Ee, ihtiyaç duyulduğunda, yani yetersizliği görüp ihtiyaç duyulduğunda yeterli hale gelebilecek imkan ve olanağa zaten yönetim kurulu sahip. Onunla ilgili çok iyi istişareler yapıyoruz. Yönetim kuruluyla bu anlamda çok uyumlu çalışıyoruz. Ee, şu anda elimizde bulunan kadronun e, diğer hedefli olan takımlarla birlikte hedefin içinde olacağını düşünüyoruz.
Ee, peki B A L altıncı grupta şampiyonluğun favorilerinden biri olarak sizin de çok yakından bildiğiniz ve çalıştığınız Eskişehirspor gösteriliyor. Eskişehirspor hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Eskişehirspor deyince şöyle bir kenarıya koymak lazım. Çünkü camia olarak çok büyük. Biz çalışırken de çok keyif aldığımız, bize heyecan veren, e, camiasıyla, ortamıyla, hedefleriyle aslında hep zirvede olması gereken bir ekip. Belki de tam doğru bir ifade, Eskişehir'in bu ligde bulunuyor olması bence Eskişehirspor için gerçekten çok büyük bir kayıp. Yani çok daha iyi noktalarda olması gerekir. Ama o iyi noktalarda olması ile ilgili şüphesiz bir takım eksiklikler yaşadılar ki bu duruma geldiler. Ama e, kendi adımıza konuşacak olursak bizim ciddi rakiplerimizden bir tanesi. Camianın içerisinde çalıştık. Çalıştığımız camia tekrar şampiyonluğun içerisinde olacak. Bu yarışın içerisinde olacak. Ama buna ilave olarak Manavgat var. Geçen seneki Muğla ile olan yarışındaki kadrosunu hiç bozmadı. Onlar da bu yarışın içerisinde çok ciddi olacaklar. E, biz de kendimizi iyi hazırladığımızı, iyi planladığımızı ve bu yolda, bu yarışın içerisinde olmak için e, yönetim kuruluyla birlikte inanılmaz bir performans sergiledik. Çok kısa zamanda çok iyi bir kadro kurduk. Bunu zaman gösterecek zaten, süreç gösterecek. E, bence bu yıl e, lig oldukça çetin ve çekişmeli geçecek. Bilmediğimiz birkaç takım var. Yani e, Konya'nın içerisinde e, hem ilin içerisindeki yarışta hem de genel yarışta Ereğli iyi takım kurma mücadelesi gösteriyor. Sahaya nasıl yansıtırlar onu da zaman gösterecek. Ama ben her zaman söylerim. Rakipler her takım, her grubunda bulunduğu zaman kesinlikle e, bir takım rakiplerle çekişme içerisinde olacak. Ama e, Ciddi anlamda yarışın içinde olmak istiyorsan önce kendinle olan mücadeleni üstün bitirmen lazım, galip bitirmen lazım. Biz kendimizle ilgili olan yarışımızı ciddi anlamda aşarsak diğer rakiplerle çok rahat mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yeni bir takımız, yeni bir takımın oluşumunda birlik, beraberlik, takım ruhu, aidiyet, Akşehirli olabilme, Akşehir'e ait olabilme, Akşehir adına güzel şeyler yapabilme, Akşehir'e bizden bekledikleri sorumluluğu tam anlamıyla yerine getirebilme, bunlar öyle çok kolay şeyler değil ve çok kısa sürede hemen olabilecek olan şeyler değil. Çünkü e, bizler bizim dışımızdaki insanlara hitap ediyoruz. Her ne kadar kendimizi ifade etsek de, çünkü bizden beklenti büyük. Bu beklentiyi karşılayabilecek e, çalışkanlığı hep beraber göstermemiz gerekiyor.
Ee, peki hocam, bir diğer sorumuzda sizin altıncı gruptaki şampiyonluk adaylarınız varsa bunlar hangi takımlar?
Daha biraz önceki e, sorunuzda da bahsetmiştim. Yani ben e, Eskişehir, Manavgat ve Akşehir'in bu yarışın içerisinde ciddi olacağını düşünüyorum. E, buna bilmediğim için belki e, bunu konuşmakla karşı takımı rencide etmek istemem, diğer takımları rencide etmek istemem. Arada e, sürpriz nitelikte bu yarışa ortak olacak takımlar şüphesiz olabilir. Mersin takımları biraz kapalı kutu. Tarsus profesyonellikten düştü. E, genç bir havzası var. O havzayı iyi kullanırsa yarışın içinde olabilir. Ama onun da düşüş sebepleri biraz sıkıntı olduğu için toparlanamayabilirler. E, merkez ilde e, bir tane iyi takım var. E, ilçesi Anamur toparlanabilirse yarışın içinde olabilir. Bunlar e, yine Konya'nın Ereğli takımı e, yarışın içerisinde olabilir. Konya'nın diğer takımı e, yine ilde genç nitelikte Konya'nın altyapısıyla ilgili oyuncuların kullanıldığı e, bir ekip kurmaya çalışıyor. Yani bence kendi yarışında kendin önde olmalısın ki diğerleriyle kıyas yapabilesin. Bence biz önce kendimizle yarışıyoruz. Ondan sonra süreç zaten kimin ciddi rakip olduğunu ortaya sergileyecek.
Ee, transferlerin gecikmesi ve sezonun geç açılmasını nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, trans sezonun geç açılması bu lig için böyle bir program uyguluyorlar. Yani önce Süper Lig, ardından P T T Ligi, ondan sonra ikinci ve üçüncü ligler, daha sonra bal ligleri ile ilgili oluşum. Bunlar hem futbolcu transferleriyle ilgili hem futbolcu havuzunu iyi revize etme ile ilgili federasyonun planladığı bir durum. Ee, Geç başlamamızla ilgili e, aslında her takım bizim içinde bulunduğumuz duruma bağlı. Yani e, işte yüz ellinin üzerinde bulunan bölgesel amatör lig takımlarının belki beş tanesi çok çok istenenin önünde başlayan kadrosunu kurmuş da ve lige hazırlık için başlamış pozisyonda beş tane takımı geçmez. Herkes bizim başladığımız tarihlerde başladı. Çok geç değil. Ee, belki bir hafta on gün daha erken olabilirdi ama bu da işte e, ilçenin içinde bulunduğu, tekrar düşünün, bir takım bütünüyle yok, yeni bir takım oluşturuyorsun. Bu yeni takım oluşturma ile ilgili bir süreç gerekiyor. Yani hem maddi anlamda, hem olanak anlamında, hem imkan anlamında, hem futbolcuları tarama, futbolcuların transfer görüşmeleriyle ilgili bunlara zaman gerekiyor. E, aslında gecikmiş çok olağanüstü bir durum yok. E, fakat federasyonun takvimine göre de e, hareket ediyoruz. Durum bu yani.
Ee, Akşehir Spor Tesisleri bir spor kulübü için sizce yeterli mi?
Şimdi e, yeterlilik konusu aradığın şeye bağlı. E, bölgesel amatör ligle ilgili yeterli imkanları var. Ama e, önceki kelimelerimi seçerek sarf etmek istiyorum. E, önceki ortamların, çalışılan ortamların çok sağlıklı bırakılmamasından kaynaklanan e, bir takım gecikmeler oluyor. Yani biz kendi adımıza konuşacak olursak, işte tesisin içerisinde küçük bir halı sahamız var. Tekrar bir amatör müsabakaların oynandığı sentetik saha var. Bir tane de çalışma çim sahası var. Çalışma çim sahası e, hiç de çalışılacak bir durumda değil. Orası ile ilgili yönetim kurulu hemen e, belediyenin imkanlarını da kullanarak, e, bölgenin e, personelini kullanarak orayı bir tekrar çalışılabilecek durum haline getirmeye çalışıyor. Çok da ummalı bir çalışma var ama biraz da zaman alacak gibi görünüyor. E, sentetik sahanın da bakıma ihtiyacı var. Çünkü atılması gereken granülüyle ilgili e, biraz çalışma gerekiyor. O e, bölgenin yapması gereken, gençlik sporun yapması gereken bir takım çalışma olduğu için orada da ufak tefek aksaklıklar var. E, öyle olduğu için bölgenin bize sunduğu, bu anlamda da e, ilçe başkanına da, yani e, Gençlik Spor Müdürü'ne de teşekkür etmek istiyorum. E, en azından müsabaka oynayacak olduğumuz sahayı bizim hazırlığımız için tesis ettikleri için bu anlamda bir sıkıntı çekmiyoruz şu anda. Ama kış ayları geldiğinde mümkün mertebe sahada müsabaka oynayacağımız için orayı çok sık kullanmayı düşünmüyoruz. Çünkü oraya zarar gelsin istemiyoruz. Diğer saha hazırlanıncaya kadar böyle bir durumu değerlendiriyoruz.
Onun dışında tesisle ilgili e, yönetim kuruluna çok büyük teşekkür ediyorum. Çünkü e, tesis gerçekten girilip barınılacak, yatılacak, e, değerlendirecek bir durumda değildi. Tepeden tırnağa büyük bir çalışma yaptılar, büyük bir harcama yaptılar. Tesisi tekrar gerçekten Akşehir'e yakışabilecek nitelikte revize etmeye çalışıyorlar. E, bu anlamda yönetim kurulu büyük bir iş yaptı. Bunları üst üste koyduğumuz zaman evet, burada e, bizi sezon içerisinde rahat sezonumuzu geçirebilecek olduğumuz ortamları bize sağlamaya çalışıyorlar. Biz de bununla ilgili e, yardımlarımızı, desteklerimizi yönetim kuruluyla ortaklaşa çalışarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Onun dışında e, yeterlilik konusunda daha iyi olabilir mi? Olabilir. Neden Akşehir profesyonel ligde olmalı? Bütün imkan ve olanakları çok daha geniş. Yani Akşehir'in gencecik gençleri var. Okullarda imkanları bekleyen birçok öğrenci var. Çünkü futbolun kaynağı okullar. İlkokuldan tut U, tak- U takımlarından yirmi yaşına kadar olan bütün kategorileri kurabilmek için profesyonel ligde olman lazım. E, profesyonel ligde olmak Akşehirli'ye bir statü kazandırır, bir imkan kazandırır. Akşehir'e bir canlılık getirir. Çünkü e, otuz dört tane müsabaka yapılan profesyonel ligde on yedi tane takım on yedi, on yedi hafta Akşehir'e gelecek demektir. Taraftarıyla, takımıyla. Oteli iş yapacak, esnafı iş yapacak, işte e, kente bir hareket gelecek. Bu açıdan düşünüldüğü zaman aslında Akşehir'e bir marka değeri katmak için kesinlikle bu ligden bir an önce kurtulmak gerekiyor. O yüzden çok fazla mazeretlere takılı kalıp da e, kendimizi geride bırakmak yerine mazeretlerin de ötesinde iyi çalışıp e, bahsettiğim Akşehir'i bu amatör, bölgesel amatör ligden kurtarıp profesyonel lige ulaşmak birinci hedefimiz.
E, antrenman sahanızın yenilenme çalışmaları ne zaman bitecek?
E, biraz da Gençlik Spor Müdürlüğü'nün ortaya sergileyecek olduğu çalışmalara bağlı bu. E, şimdi bölgenin sahasında oynadığımız için, yani müsabaka yapacağımız sahada oynadığımız için e, bununla ilgili çok kaygı duymuyoruz ama e, kış ayları geldiğinde sürekli orada çalışmak o sahaya büyük zarar getirir. O yüzden Gençlik Spor Müdürlüğü'nün bahsettiğim hem sentetik sahayla ilgili hem de çim sahayla ilgili belediyenin imkanlarını ve yardımlarını kullanarak e, bu geçiş döneminde kesinlikle hummalı bir çalışmayla orayı bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Ama bu takvim ne zaman olur onu bilemiyorum yani.
E, bugüne kadar oynadığınız üç hazırlık maçından ikisini kazandınız, birini kaybettiniz. Sizce takımın e, kondisyonu ne zaman istediğiniz seviyeye gelir?
Lig, lig başladıktan üçüncü haftaya. Lig başladıktan sonra üçüncü haftadan sonra istenilen kıvamda olur.
Ee, takım ruhu güçlü, e, takım ruhunu güçlü tutmak için bir çalışma yapıyor musunuz?
Tabii ki o bizim en güzel yaptığımız işlerden bir tanesi. Çünkü e, işinizi severseniz işiniz sizi sever. Sevmediğiniz bir işte başarılı olmanız mümkün değil. Bu da sevgiden geçer, bilgiden geçer. Bunları paylaşırsan büyürsün. Sadece sende kalırsa hiçbir anlam ifade etmez. O yüzden biz gittiğimiz yerde kendimizle birlikte kendimizi ileriye taşırken bulunduğumuz, bağlı bulunduğumuz kurumu, bağlı bulunduğumuz yönetimi, bağlı bulunduğumuz oyuncuyu, bağlı bulunduğumuz kenti de ileriye götürmemiz gerekir. Bu sorumluluğu taşıdığınız zaman eğitimcilikten geldiğimiz için eğitim çalışmalarına çok önem veriyoruz. Yani bir kere biraz önce de bahsettim. Akşehir'de çalışıyoruz ve buradan bir şeyler kazanmayı ve buraya bir şeyler vermeyi düşünüyorsak önce Akşehirli gibi olmamız lazım. Buraya ait ve buraya, buraya ait e, olabilecek değerleri taşımamız lazım. Aidiyet duygusu taşımamız lazım. Onun dışında e, Akşehirspor'la ilgiliyiz. Akşehirspor'un arma değerini yükseltmemiz lazım. Takım olabilmemiz lazım. O ruhu oluşturmamız lazım. Yeni bir ekip olduğumuzu söyledik. Yeni bir ekibin herkesin kendi kişisel dünyasında e, kişisel bir kültürel yapısı var. Bunu birbirleriyle bağlantılı hale gelip herkesin birbirini ileriye taşıyabilecek duruma getirmemiz lazım. Hal böyle olunca eğitim çalışması yaparak bunlar başarılabilir. Biz e, tesisimizde e, bu tür çalışmaları süreçte çok sıklıkla yapacağız. Çünkü biz birbirimizi ileriye götürmek için buradayız. Birbirimizi çekip de geriye götürmek için değil. Buna basın da dahil, taraftar da dahil, yönetim de dahil, oyuncular da dahil, e, personel de dahil. Herkes. Yani paydaşların hepsi birbirini ileriye götürmek için çaba göstermesi gerekiyor.
Ee, şu soru benim özel sorum olacak. Maça çıkmadan önce bir ritüeliniz var mı?
Yok ama kimyam değişiyor, onu söyleyebilirim. Yani e, normal İbrahim'in dışına çıkıyorum. Çünkü onu yapmazsan e, maçı bütün hücrelerinde oynamadan yaşamazsan e, o maçta çok başarılı olamazsın. Yani ben bir hafta bittiği zaman çocuklara sadece söylediğim şey var. üç puan aldık, H B attık. Yeni üç puan bizi bekliyor. Herkes bunu unutsun. Yani yenisi, yenisi, yenisi. Yenileri ararsan ligin sonunda ancak o zaman başarıya ulaşıyorsun. Ee, herhangi bir böyle ritüelimiz yok ama düsturumuz hep çalışmak.
Ee, Akşehirspor'un mevcut kadrosu şampiyonluk için yeterli mi? Yoksa başka transfer ya da transferler olacak mı? Hangi mevkileri?
Ya bu biraz geniş bir soru ama bu aşamada genelde basının sorduğu sorular bunlar. Şimdi takımımız şu anda biz planımızı yaparken, yani şimdi düşünün, bu takım yedi gün içerisinde yönetim kurulu büyük çalışmasıyla kuruldu. Ama yedi gün öncesinde teknik ekibin havuzunda bulunan binlerce oyuncunun içerisinden seçilerek hangi karakterde oyuncu, hangi yetenekte oyuncu, hangi hedefte oyuncu, bir araya geldiğinde bu ambiyans nasıl olur, bu ambiyansı şampiyonluğa taşıyabilir miyiz? Bunların hepsinin planı önceden yapıldı. Nasıl bir maç hazırlanırken bütün kimyam değişiyorsa kadroyu kururken de bu kimyamızı değiştirdiğimiz bir yedi gün geçirdik, on gün geçirdik. Yani düşünün, on gün içerisinde ben Akşehir'e üç kere gittim geldim. Bu da e, oldukça önem arz ediyor. İyi bir ekip kurduk. Yani bu ekip şampiyonun içerisinde olacak. Şampiyonluğu kayıtsız şartsız ipi alıp da uzun aralıklarla götürecek olan takım yok bu ligde. Yani böyle ben evet şampiyonluğa takım kurduk, bacak bacak üstüne alalım, bu takım alır başını götürür, yok böyle bir şey. Hiç ummadığın, beklemediğin takımlar senin ayağına çelme takmaya çalışılır. Çünkü bu lig çok tehlikeli bir lig. Yani çok dikkatli olunması gereken bir lig. Oldum derken kaybedersen, bittim derken bitirmez, bitiremezsin. O yüzden bunları düşündüğümüz zaman e, çok dikkatli olmak gerekiyor. Evet, şampiyonun adayı mıyız? Adayız. Ama birçok aday var. Her takımın antrenörü var, her takımın forması var, her takım çalışıyor, her takımın kendine göre bir planı programı var. Her takımın bir transferi var. Bunların içerisinde en iyi düşünen, en iyi çalışan, en iyi mücadele eden, en iyi konsantre olan o birinci olacak. Ama şöyle de bir durum var. Biliyorsunuz ikinci ve üçüncülerle ilgili de federasyon bu sene bir statüde değişiklik yaptı. Yarışın içerisinde olma e, havası verdi. E, ama buradan çıkmak ikinci ve üçüncü olmak değil, kesinlikle şampiyon olmakla olacak.
Akşehirspor'u hangi taktik e, düzenlerinde sahada göreceğiz?
Koşan, mücadele eden, önde basan, üçüncü bölgeyi iyi kullanan, ikinci bölgede mücadele gösterip geçiş oyunlarını iyi oynayan, savunmada riziko sıfır oynayan, sahaya çıktığında kompakt bir takım olan, düzeni kendi içinde rakibin durumuna göre değişiklik yapabilecek taktiksel varyasyonlara sahip olan bir takım olarak göreceksiniz.
E, Akşehirspor taraftarlarından beklentiniz nedir?
Akşehir taraftarı kendileriyle Yozgat'ta çalıştığım dönemde bir final maçı oynamıştık. Kırmızı Sokak taraftar grubu.
Oldukça takımına sahip çıkan, taraftar olarak e, takımına destek vermeye çalışan e, ve etrafta da e, taraftar grubu olarak etkili gözüken bir taraftara sahibiz. Bunu olumlu anlamda takımı yüceltme, takımı ileriye taşıma, nasıl biraz önce paydaşları saydım. Taraftarlar da bunların içerisinde önemli bir argüman. O yüzden taraftarları çok önemsiyoruz. Ee, sağlıklı eleştirileri önemsiyoruz. Sağlıklı desteklemeleri önemsiyoruz. Sağlıklı birbirimize sahip çıkmayı önemsiyoruz. Ee, o yüzden e, taraftarın bizim için oldukça önemi var. Bütün bu yapılanların hepsi temaşa sporu yapıyoruz. Futbol oynuyoruz. Çünkü haftada bir gün sahneye çıkıyoruz. Çıktığımız sahneyi izleyen binlerce kişi oluyor. O binlerce kişiye iyi işler yapabilmenin yolu karşındaki insanlara saygı göstermekten geliyor. Biz de bunları zaten bütünüyle yapmak için buradayız.
Bölgesel Amatör Lig'de maçlar beş altı Ekim'de başlıyor. Akşehirspor bu tarihe, bu tarihe kadar hazır olabilir mi? Ya da size göre tam kapasiteye ne zaman ulaşır?
Biraz önce sorunuzda vardı. O soruların içerisinde zaten cevabı vermiştim. Yani normalde e, lige başlayacak bir konuma geliyoruz. Çünkü çocuklara çok yükleniyoruz. Antrenman plan programı biraz e, on günlük lig planlamasında gecikme yaşadığı için her takım. E, biz de on günlük arayı kapatabilmek için antrenman kalitemizi dikkatli bir şekilde çocuklara sakatlık e, oluşturmadan e, lige başlayacak duruma getirdik. Ama ligin üçüncü haftasından sonra bütünüyle tam anlamıyla bir Akşehir'i izletebileceğimizi düşünüyorum.
E, Bal'da maçlar başlayana kadar başka hazırlık maçı oynayacak mısınız?
Evet, e, Pazar günü yirmi ikisinde bir Afyon'da yine bir takımla müsabakamız var. Oradaki e, kampa gelen takımların biriyle. E, daha sonra önümüzdeki hafta içerisinde yönetim kurulunun planladığı bir günde hem taraftarımızın önünde e, sezon açılışı nezdinde hem de bir rakiple bir müsabaka yapma, takımımızı izletme, takımımızı tanıtma ile ilgili yönetim kurulumuz bir plan yapıyor. O planı zaten basında paylaşırlar. O tarihte de bir maç yapıp daha sonra ligin başlayacak olduğu ana kadar e, tekrar e, hazırlık döneminde ve hazırlık maçlarında süreyi az verdiğimiz oyuncular için bir maç daha planlayabiliriz. Ama onun planını henüz daha net bir şekilde yapmış değiliz. Hı. Ama iki maçın planı net yapıldı.
Yani Akşehirspor taraftar önünde hazırlık maçı oynanacak mı?
Evet, önümüzdeki hafta.
Tamam. E, teknik direktör İbrahim Baş'ı üç kelimede açıklayabilir misiniz?
Vallahi İbrahim Baş çok geniş, üç kelimeye sığar mı bilmiyorum ama yani e, İyi özellikleri saymak enaniyet olur, belki kibir olur diye çok bahsetmeyeyim. O üçü birin içinde değerlendireyim. Çok çalışmak.
Ee, peki son sorumuz, Akşehir halkına ve taraftarlara bir mesajınız var mı?
Var tabii ki. Yani e, biliyorsunuz yaptığımız iş sosyal bir olgu. Biraz önce de bahsettim. Sosyal olgu demek herkese hitap ediyorsunuz. Herkesi ilgilendiren bir durum. Yani ne sadece İbrahim Baş'ın, ne emek verecek olan sporcunun, ne de onlara hizmet eden personelin, ne de işte çalıştığımız ortamdaki insanların, e, ne de yönetim kurulunun, e, hepimize ait olan bir değeri ifade ediyoruz biz. Burada e, hepimizin ait olduğu değeri ifade edebilmek için herkesin katkısını da bekliyoruz açıkçası. Burada taraftar grubu da çok önem arz ediyor. Çünkü bakın yirmi kusur yıldır bu kent profesyonel ligden mahrum. yüz bin üzerinde nüfusu olan bir kent. Gerçekten geldiğimizde çok sevdiğimiz bir kent. Yaşanabilir bir kent. Buraya değer katmanın yolu buraya bir şeyler bırakmakla olur. Nasıl biz geçmişte yedi sekiz tane şampiyonluğu gittiğimiz, bulunduğumuz yerlerde bıraktık, bir değer kattıysak buraya da ona benzer bir değer bırakmak istiyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz. Yönetim kurulu da bu anlamda gerçekten çok iyi çalışıyor. Burada yönetim kurulunun elini rahatlatacak, bizlerin gücümüzü, kuvvetimizi arttıracak. Bu kente yeni bir oluşumla, yeni bir anlayışla, yeni bir inançla bir profesyonel takım bırakabilmek için kentteki herkesin kendisine bir soru sorması gerekiyor. Ben bu takım için ne yapabilirim? Bu sorunun cevabını pozitif anlamda cevaplayabiliyorsa bu kent ayağa kalkar.
Peki hocam, çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim geldiniz.
Pervasız Gazetesi olarak Akşehirspor'u destekliyoruz gönülden. Teşekkürler.
Her zaman, her zaman bizimle olmanızı bekleriz. Çünkü basın da bu işte çok önemli bir lokomotif. Yani sizlere çok iş düşüyor gerçekten. Ee, doğru işleri, doğru yapılanları, doğru haberciliği insanlara aktarabilmek sizin açı zaten meslek ahlakı olarak olması gereken şeyler. Bu anlamda her zaman yüreğimiz, kapımız sizlere açık. Her zaman bir arada olalım. Her zaman birbirimize destekleyelim. E, çünkü biraz önce söylediğim gibi bu takım ileriye gidecekse sizin de gücünüze ihtiyacımız var.
Peki, çok teşekkürler tekrardan.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.